Merhabalar. Ben Bursa AFAD İl Müdürlüğü'nde görev yapan 30 yıllık devlet memuruyum. Uzman kadrosunda görev yapıyorum. Ve Mil Bayındır Sen'in Bursa Bölge Başkanlığı görevini yürüttüğümden dolayı bu açıklamayı yapma zarureti hissettim. Ve üyelerimizden gelen talep üzerine bu konuşmayı yapma gereği görüyorum. Ben 30 yıllık devlet memuru olarak devletimin bana vermiş olduğu maaş bugün itibariyle 16.350 liradır. Ben bu kadroya gelebilmek için çok mesai harcadım. Fakülte mezunuyum. Birçok sınavdan geldim geçtim. Devlet hiyerarşik bir yapılanmadır. Ve herkes hiyerarşisinin bulunduğu konuma göre bir ücret alır, maaş alır. Ve bu silsile bozulduğu zaman, devletteki bu maaş silsilesi ve hiyerarşisi bozulduğu zaman artık devleti ayakta tutamazsınız. Adalet nasıl mülkün temeli ise bu türlü yapılan adaletsizlikler de o mülkü bozar. Şunu demek istiyorum. Bugün Sayın Cumhurbaşkanımızın açıklamış olduğu kamu işçilerine, işçiler kardeşimizdir ve her şeyi hak ediyorlar. Öncelikle onu söyleyeyim. Kamu işçilerine yapılan %100'ün üzerindeki zam oranı, yani enteresan bir şekilde üst düzeyde görev yapan devlet memurlarını bile geçmiştir. Ben şimdi o fiyatları, o ücretleri konuşmak istemiyorum. Nihayetinde bir hizmetli arkadaşımın benden 8.000 lira, 9.000 lira gibi bir maaş alması eğer ne kadar normalse ve dışarıda, kamunun dışında çalışan bir işçi nasıl asgari ücreti 8.500 lira gibi paraya çalışıyorsa 20 küsurlara getirmek kamudaki işçinin en büyük adaletsizliktir. İşçilere bu ücret yeterli mi? Hayır, yeterli değil. Daha fazla verilsin. Ama ülkenin kaynakları buna müsaade ediyorsa hiyerarşisine göre ve herkesin hak ettiği konuma göre bir maaş olsun. Biz devletimizin yanındayız. Kim gelir, kim gider? Bu demokratik yollarla nihayetinde seçimle başımızın tacıdır. Ve biz her platformda devletimizi, bayrağımızı ayakta tutma adına her türlü fedakarlığı yapmaya da hazırız. Ama bozmayın. Düzeni bozmayın. Yani aradaki bu ücret Maaş dediğimiz çalışanın hakkı ve emeğinin karşılığı olan bu anlamdaki düzenlemeyi bozmayın lütfen. Rica ediyoruz. Biz memurlar devletimiz bize ne verirse versin ona sadakatle ve elimizden gelen gücümüzün yettiğince bütün her şeyimizle hizmete hazırız. Devam ediyoruz. Sıkıntı yok. Kendi açımızdan. Ama bu türlü bir ücret dengesizliği maalesef adil olmamıştır. En yakın zamanda memurlarımızın da hak ettiği seviyeye getirilmesini istiyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızdan, hükümetimizden bunu arz ediyoruz, saygılar sunuyoruz. Bir daha bu konular gözden geçirilsin, adalet sağlansın. Lütfen, lütfen, lütfen. Saygılar.